Selam beyler. Bayağı uzun zamandır bir video çekemedik. Niyesine gelirsek bayramdan dolayı ve benim tembelliğimden dolayı ders çalışmadım. O yüzden video da çekmedim teknik olarak. Hani ne çekebilirim çalışmadığım bir gün için, değil mi? Çalışsam da çok azdı. O yüzden bayağı azdı yani. O yüzden azdı. Video çekmedim. Yattım, gezdim, dolaştım. Pişman mıyım? Evet. Keşke yapmasaydım ama tutsak edildim. Yapacak bir şey yok. Geçti artık. Yani önümüzdeki günlere bakacağız. En kötü önümüzdeki seneye falan düşünmek çok kötü ama. Neyse. Ya mezuna kalmak aslında bilmiyorum, aklımı kurcalıyor. O yüzden cevap veremeyeceğim şu an. Sınavdan sonra vereceğim zaten teknik olarak. O yüzden şu an düşünmeme gerek yok ona. Şimdi elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yapacağım değil, şu an yapmaya çalışıyorum. Bugün mesela TYT yapmadım çünkü artık TYT vaktim yok. O bir haftayı çöp etmeseydim belki her sabah TYT yapmaya devam ederdim ama çok arada bakacağım. İşte 2-3 günde bir TYT sabah atacağım. O yüzden bugün full AYT mat yaptım yine. Öyleydi, güzeldi. Motivasyonum yüksek gibi. Değişiyor ya, ben anlamadım. Neyse. Siz yatmamışsınızdır umarım tatilde. Yani yatmayın. Uyarı. Siz yatmayın. Bu arada ne yaptınız, ne ettiniz bayramda ya? Yani birkaç kere dışarı çıkmış olabilirsiniz belki. O yüzden bir bayram harçlıkları yorumlara yazılsın mı? Bir yorumlara yazın ya. Patlatın. Bugünlük bu kadar olsun ya. Her gün video çekmek yorucu bu arada. O yüzden belki biraz azaltabilirim. 2-3 günde bir olabilir. Her gün cidden yorucu. Hani şey yapmak istiyorum böyle. Direkt çekip atmak istiyorum videoyu. Ama öyle de güzel değil ya. Hani bir editlemek her zaman içimden geliyor. İşte birkaç yere şarkı koymak falan. Mesela bugün sona kendi çaldığım bir şarkıyı koyacağım. Çünkü indirerek editlemek zor oluyor ya. Direkt çaldım daha demin. Onu koyacağım şimdi. Neyse. Hadi görüşürüz o zaman. Umarım derslerinizi aksatmazsınız beyler. Bay bay.